Nasıl olurmuş göster. Geri dön.
İndir onu. Pratiğe ne dersin Asaf?
Ha? Bunca riske girdiniz. Ne için peki? O köylüler için mi?
Tanrım, çekilecek gibi değilsin.
Kadim kralların kanı benim damarlarımda dolaşıyor. Halkım yeniden yükselecek. Savaşın hadi. Kıpırdama.
Oyala onu.
Hayal kırıklığından başka bir şey değilsin.
Küstah herif.
Buraya hiç gelmemeliydin. Kahretsin!
İndir onu. Bu işte iyi olduğunu sanıyordum Asaf.
Ha? Bu topraklar benim. Sizin ne gibi bir kazancınız olabilir ki?
Mesele hep senin ne kaybedeceğinle alakalı.
Bomba mı? Ben de gidip yeni bir tane alırım. Şehrini yerle bir edeceğim. Halkın ayaklarıma kapanacak.
Nadine!
Defteri kapama vakti. Pislik! Şşt! Direnme. Yenilgiyi kabul etmesini bilmelisin. Hah! Vadeniz artık doldu.
Ah, hayır.
Şimdi mi duyarlı oldun?
Tırman! Tırman! Aşağı! Yukarı!
Aa, hayır. Hayır, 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 hayır.
Seni tanırım. Kahraman falan değilsin. Bu savaş devleti derinden sarsacak. Onca koyuna bir çoban gerekecek. Ve sen boş yere ölmüş olacaksın. Aa! Sizi durdurmak için bin kez ölmeye bile hazırım.
Kahretsin! Köprüyü unutma, yaklaşıyoruz.
Sus ve savaş!
Bu iş çok uzadı. Hadi.
Senin rezil pislik!
Her şeyi mahvettiniz. Her şeyi. Arınma istediğim gibi gerçekleşecekti. Neden ölmüyorsunuz ha, neden?
Burada işimiz bitti.
Kazandınız mı yani? Sayımız artacak. Genç kral gibi hiçbir şey başaramadınız.
Tam da söylediğin gibi. Başarı fedakarlık ister Asal.
Frazer, gitmemiz gerek.
Seni ukala şey.
Koş! Sanırım buraya kadar.
Hadi! Aa! Hayır. Sen de artık tırmansan diyorum. Lütfen.
Tanrım.
Ah Sam!
Tamam, tırmanın hadi.
Aman tanrım.
Ama hepsi kas.
Hep aynı bahane.
Yo. Oh. Gel tuttum.
Ah! Ay gayret. Sağ ol. Ah.
Kaçmayı nasıl başardınız ki?
Ben de o sorunun cevabını arıyorum.